Can Bartu'nun eşi olmaktan gurur duyuyorum. Can Bey'in yokluğunda Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Sayın Vefa Küçük, Başkanımız Sayın Ali Koç, Yönetim Kurulu üyelerimiz, tüm camiamız, taraftarlarımız ve yakın dostlarımız tarafından yalnız bırakılmadığımız için herkese bir kez daha sonsuz teşekkür ediyorum. Can Bey'in hayatı boyunca vefasını eksik etmeyen profesyonel futbol takımımızın Samandıra tesislerine Can Bartu ismini veren eski başkanlarımızdan Sayın Aziz Yıldırım'a teşekkürlerimi sunuyorum. Bu özel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkürler. Can Bey, eşim, can yoldaşım, hayat arkadaşım, hayatımın en büyük anlamı, vefatının ardından yeni doğan birçok çocuğa seni sonsuza kadar yaşatmak için ismin verildiyse sen gerçek bir efsanesin. Efsanemiz ilelebet kalbimizde olacaksın. Bana ve sevenlerine yaşattığın her güzel an için büyük teşekkür ve şükranlarımı sana gönderiyorum.
Dinlediğim ve okuduğum kadarıyla sporcu karakteristik özellikleri her zaman takdir edilmiş. Zarif ve zeki oyun becerisi hayranlıkla anlatılan Can Bartu'yu şanlı Fenerbahçe formasını terletirken izlemiş olmayı dilerdim. Kendisi ve takım arkadaşları için bunlar yenilmişler sözü çok küçük düşürücü bir lafmış. Bu sebepten Can Bartu çok disiplinli ve gururluymuş. Kendi ifadesiyle bir futbolcu gururuna düşkünse takımına da düşkündür zaten. Çünkü gururunu koruyan takımını da koruyabilir ideolojisini benimsemiş.
114 yıllık tarihi birçok değerli ismi efsanemize tanıklık etse de bugün bir araya gelmemize vesile olan anısını yaşatacağımız Can Bartu'nun yeri Türk spor tarihinde kimsenin yanına yaklaşamayacağı rekorlarla, örnek kişiliği ve sportmenliğiyle çevrilidir. Bugün burada taraflı tarafsız herkesin büyük sevgi ve saygısını kazanmış, sahada parkede izlerken herkesin hayranlıkla izlediği efsanemiz Can Bartu'nun heykeli açılışı için bulunurken duyduğum heyecanı sizlere tarif etmem imkansız.
Bugün Sinyor Bartu'yu heykelini açmak suretiyle bir kere daha yad edeceğiz. Başta Can Bartu'ya, Can Bartu'dan önce ve sonra vefat eden futbolcularımıza ve sporcularımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hepsinin mekanı inşallah cennet olur. Emeği geçen bütün insanlara, bu heykelin hazırlanmasında emeği geçenlere ve heykeli yapan değerli heykeltıraşımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Can Bartu ve onun gibiler hiçbir zaman unutulmayacak. Yaşarken de unutulmayacak, öldükten sonra da unutulmayacak. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Dünyada öyle insanlar vardır ki bilmek istersiniz, tanımak istersiniz. Ya keşke bu Türkiye vatandaşı olsaydı dersiniz. Veya ne bileyim ben, keşke bizim şirketimizde böyle bir adam olsaydı dersiniz. Keşke bizim kulübümüz veya bizim taraftarımız olsa dersiniz. Öyle insanlar vardır ki dünyaya özel bir misyonla gelmişlerdir. Yani Allah'ın sevgili kul demeyeyim, Allah'ın çok özel yaratıp dünyaya özel görevlerle, vazifelerle gelmiş insanlar vardır. İşte bahsettiğimiz Sayın Can Bartu böyle bir insan. Herkesin örnek aldığı, tanımak isteyeceği, kendi mensubu olmasını isteyeceği biri. Bugün burada demin ifade edildiği gibi vefatının ikinci yılındaki o 2 yıl ne hızlı geçti. Buradayız ve pek çok kez ertelenmiş heykelin açılışını hep beraber gerçekleştireceğiz. Çubuklu'ya olan aşkı, Fenerbahçe sevdası, Gülfer çok güzel anlattı. Anekdotlarıyla, tarihteki örnekleriyle hem ne kadar özel bir sporcu olduğunu, kimseye nasip olmayacak olayların birden çok olayı yaşadığını, Fenerbahçe söz konusuysa nasıl olduğunu anlattı. Örnek kişilik. Uğur Bey'in dediği gibi sabaha kadar konuşabiliriz. Asil duruş. Müthiş zeki. Onun zekası zaten futbolda, basketbolda bu kadar iyi olması da tabii zekasıyla bağdaşıyor ama sadece sportif açıdan zekası değil. Hayatın her alanındaki zekası. Beyefendiliği, giyim kuşamı, stili, tarzı. Kendisine bakıyorsunuz eski fotoğraflarına, siyah beyaz fotoğraflarına, grup içindeki insanlara bakıyorsunuz. Orada böyle güneş gibi parlayan, farklı duran bir insan var. Gülüşü, duruşu, giyinişiyle. Hayata bakış açısı, hayatı yaşayış tarzı. Hepimizin sevdiği, lafını esirgemeyen, Gerektiği zaman da lafını tam oturtan dobra karakteri. Kısacası bir insanın, bir kişinin, bir karakterin, bir şahsiyetin temsil ettiği tüm değerler ve tabii ki de çok az sporcuya nasip olacak eşsiz sportif başarılarıyla efsanemiz olmuş Fenerbahçeli Sinyor Can Bartu'dan bahsediyoruz. Türk spor tarihinde böyle bir kariyeri olan, böyle bir sembol olan kaç sporcu var? Bize göre hiç yok. Eşi benzeri yok çünkü. Ve sırf bu sebeplerden dolayı hepimizin, ben ve benden önceki konuşmacıların anlattıklarından dolayı şükrediyoruz ki iyi ki Can Bartu Fenerbahçeli olmuş. İyi ki Fenerbahçe'nin evladı olmuş. İyi ki Fenerbahçe'nin yetiştirdiği bir sporcu olmuş. İyi olmuş çünkü vefatına kadar da o hep Fenerbahçe'sini sevmiş, korumuş, sahiplenmiş. Tabii ki her ölüm erkendir. Ama bu sözler özellikle efsanemiz için daha da geçerlidir. O bir dünyadan geldi geçti ama istesek de, çok uğraşsak da hiçbir zaman silinmeyecek izler, konuşulacak çok kıymetli hikayeler bıraktı. Ona hayranlık duyan nesiller, onun adını taşıyan nesillere dönüştü. Biraz evvel de ifade edildiği gibi. Fenerbahçe camiasında yönetici olduğum dönemler, son başkanlık dönemim, o kadar çok, o kadar sık karşılaşıyorum ki belli bir yaş aralığında gerek ismi Can Bartu veya Can veya bir oğlu Can, bir oğlu Bartu olan o kadar çok aileyle karşılaşıyorum ki aslında Can Bartu'nun gençlere anlatmak, defalarca anlatmak, onların zihinlerinde görmedikleri bir insanı, tecrübe etmedikleri birini yaşatmak ve onun özelliklerinin ne kadar özel olduğunu kafalarına kazımak bizlerin de vazifesi, görevidir diye düşünüyorum.